İnnehum kanu kable zalike mutrafin. Aman Allah'ım. Onlar dünyadayken mutrafin, yani hazlarına düşkün kişilerdi diyor. Zevklerine çok düşkün kişilerdi. Bak, nefse, zevke düşkün olmayı birinci zikrediyor Mevla Teala. Bu bir. İki, dikkat edin. Ve kanu yusirrune alel hinsil azim. Allahu Ekber. Korkalım. O ashab-ı şimal ve kanu yusirrune alel hinsil azim. Büyük günah, büyük yemin de deniliyor. Büyük günahta ısrar ediyorlardı diyor. Görüyor musunuz kardeşlerim? Bak, bir zevklerine, hazlarına düşkün, yani nefislerinin istediği şeyi yapıyor. Herkes kendini biliyor burada. İki, hadi yaptın. Kumar oynadın, zina yapıyorsun. Zina seyrediyorsun. Yapıyorsun bunu. Hadi yaptın. Ama niye devam ediyorsun? İkinci özelliği ne? O büyük günahta ne yapıyorlar onlar? Israr ediyorlar. Peki Ali İmran suresinde Cenab-ı Allah muttakilerden bahsederken ne diyor? Muttakiler günah işlemez demiyor. Estaizu billah bismillah. Ellezine izâ fealû fâhişeten ev zalemu enfusehum. Onlar o muttaki, yani Allah'ın sevdiği kullar, bir günah işlediklerinde zekerullah, Allah hatırlarına gelir. Festağferû lizunûbihim. İşledikleri günahtan sonra ne yaparlar? Tövbe ederler. Ve men yagfiru zunube illallah. Peki Allah'tan başka günahı kim affedebilir diyor Mevla. Dikkat edin şimdi. Velem yusirru ala ma faalu ve hum ya'lemun. Bile bile o işledikleri büyük günahlarda ısrarcı değiller diyor Allahu Teala. Muttakiler için Allahu Teala buyuruyor ki velem yusirru ala ma faalu. İşledikleri günahta ısrarcı değil ama cehennemlikler için diyor ki ve kanu yusirruna alel hinsil azim. Onlar büyük günahta ısrar ediyorlar ve onlar zevklerine düşkün insanlar. Sonraki ayeti kerimede şöyle diyorlar. Allahu Teala şu hani öldükten sonra, toprak olduktan sonra, kemikler çürüdükten sonra bizi ve bizden öncekileri mi diriltecek? Yani bu mümkün mü diyorlar. Bu da inkar. Ama evet, bu kafirliktir. Ama niye Mevla Teala hazlarına düşkün diyor? Niye Mevla Teala günahta ısrarcı diyor? Demek ki işte bunlar Yahudi de aynı böyleydi. Aynı böyleydi. Ne yaptılar? Günahta ısrar ettiler. Nefislerine düşkün, hoşlarına gitmeyen bir peygamber geldiğinde, hoşlarına gitmeyen emirler verdiğinde dinlemediler. Kabul etmediler. Ayeti kerime okuyacağım size.
Yani nefislerine ters olan bir şeyi kabul etmediler. Nefisleri ne istediyse onu yaptılar ve büyük günahta ısrar ettiler. Ve bu hal onları daha büyük günaha sevk etti. Neye sevk etti? Tevrat'ı değiştirmeye. Neye sevk etti? İnkara ve daha büyüğü nereye sevk etti? Peygamber öldürmeye sevk etti. Şimdi biz vay bu, bu Yahudiler ne zalimmiş ne hainmiş. E biz de o yolda olursak bizim de sonumuz öyle olmaz mı? Şimdi namaz kılmamak buraya girmiyor mu şimdi? Ya da haramda ısrar etmek buraya girmiyor mu? Eğer sen namaz kılmamakta ısrar edersen, eğer sen bir haramı işlemekte ısrar edersen o seni daha büyük günahlara götürmeyecek mi? Allah muhafaza sen de inkara, ayetleri beğenmeme noktasına gelemez misin? O halin seni oraya sürüklemez mi? Bu zamanda bu olur mu dersin? Ne haramı dersin? Bu zamanda tesettür yok dersin. Denmiyor mu? Denmiyor mu? Bir bardak içkiden bir şey olmaz dersin. Ya da miras hukukunda dersin ki bu adaletsiz dersin. Erkek iki alıyor, kız bir alıyor. Bu nasıl dersin? Halbuki bunu diyen sen Ramazan orucu tutansın. Bunu diyen sen cuma namazına gidensin. Sen böyle nasıl konuşursun? İşte bak, senin efendim beş vakit namazı kılmaman, senin günahta ısrar etmen seni buraya getirdi. Peygamber yok ki öldürecek noktaya gelelim. Ama peygamberin neyi vardır? Mirası vardır. Sünneti beğenmezsen, peygamberin getirdiği yaşayışı beğenmezsen, onu kabul etmezsen peygamberi öldürmüş gibisin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.